Duygu Murçak on beş yaşında, doğuştan görme engelli. Hayali ise çok sevdiği annesinin, babasının ve sevdiklerinin yüzünü görmek. Duygu Murçak iki bin dokuz yılında Samsun Asarcık ilçesi Gündoğdu mahallesinde doğdu. İnşaat ustası olan baba Taşkın Murçak, kızının iyi bir eğitim alması için Ankara'ya taşındı. Baba Murçak aldığı bu yerinde kararla kızı Duygu Murçak'ın okuma yazma eğitimini aldırarak çok başarılı olmasını sağladı. Duygu'nun en büyük hayali ise şarkı söylemekti.
İstanbul'a mı götürsek, Doğancım Ankara'ya mı davet etsek, onu bilemedik.
Sevdiği sanatçılarla buluşmak istiyordu.
İnşallah bugün gerçekleştiririz, tamam mı?
Sosyal medyadan sevdiği sanatçılara ulaştı.
Niye seviyor musun bu kadar çok Kıvancı?
Sanatçılar da Duygu'yu kırmadı ve onu evinde ziyaret etti.
Niye bu kadar çok seviyorsun?
Duygu Murçak on üç Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Koro Orkestrası ile birlikte şarkı söyleyecekler arasına seçildi. Duygu Murçak ameliyat olmak istiyor. Ancak doktorlar on sekiz yaşına gelmeden ameliyat olmasını tavsiye etmiyor.
Merhaba, ben Duygu. Ben iki bin dokuz yılında Samsun'da doğdum. Doğuştan görme engelliyim. Babam Taşkın Murçak. Biz Asarcık'ta Gündoğdu Mahallesi'nde oturuyorduk. Fakat eğitimim dolayısıyla ailem Ankara'ya taşınmak zorunda kaldılar. Ankara'ya geldiler. Ben müzikle uğraşıyorum. Müziği çok seviyorum ve şimdi de konservatuvara hazırlanmaktayım. Buradan bütün Asarcık halkına, bütün hemşerilerime sesleniyorum. Bana destek olmanızı istiyorum. Instagram sayfamı Duygu Murçak ismiyle bulabilirsiniz. Takiplerinizi bekliyorum. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum.